Selam arkadaşlar, ben Ali, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Excel ile Google Sheet yani e-tablolar arasındaki farklardan bahsedeceğim. Bu iki programda aynı işlevi görüyor ama farklı artı özellikleri var. Bunlardan bahsedeceğim. Bunlardan bahsetmek için küçük bir sunum hazırladım. Şimdi o sunuma geçelim mi? Google Sheet, Türkçe ismiyle e-tablolar, çevrim içi tablo hesaplama uygulaması, yani Excel ile aslında aynı işi yapıyor. Google Sheet, Google tarafından sunulan bulut tabanlı bir elektronik tablo programıdır. Web tarayıcınız üzerinden erişilebilir. Bu da onu her yerden kullanılabilen kullanışlı bir araç haline getirilebilir. Ee, söylediğim gibi hani hiç bilmeyenlere göre anlatacağım dediğim için bulut tabanlı ne demek ondan bahsedeceğim. Bulut tabanlı yani bilgisayarınızda yerel olarak olmayan, e, bu bir internet sitesi gibi internet üzerinden çalışan bir program. E, bu çok büyük bir e, artısı, onu çok daha ileriye götürüyor benim nazarımda. Devam edelim sunumumuza. Google Sheet'in bazı özelliklerinden kısaca burada bahsettim. En önemli özelliklerimi bilmiyorum ama benim için önemli özellikleri. Gerçek zamanlı işbirliği, birden fazla kullanıcı aynı anda Google Sheet'i düzenleyebilir. Bu da onu ekip çalışmasını kolaylaştırır. Gerçek zamanlı işbirliği, birden fazla kullanıcı aynı anda Google Sheet'i düzenleyebilir. Bu da ekip çalışmasını kolaylaştırır. Bu ne demek kısaca anlatayım. Sürekli Excel kullananlar varsa şöyle bir sorun var. Sizin ortak klasöründe bir dosyanız var. Zaten bunu birbirinizle paylaşmak için bir ortak klasörüne atmanız gerekiyor öncelikle Excel'de paylaşmak için. Ve bunu ortak klasöründe iki kişi aynı anda aynı anda açmaya çalıştığı zaman birisi ana dosyayı açar, diğerisi salt okunur. Salt okunur dediğimiz şey değişiklikleriniz o ana tabloyu etki etmeyecek veya kaydedemeyeceğiniz şeklinde bir hale getirir. Aynı anda çalışamazsınız Excel tablosu üzerinde. Ama Google'da böyle bir durum yok. E-tablolar diye kısaca bahsedeceğim. E-tablolarda böyle bir durum yok. E, Aynı tabloya on kişi aynı anda açıp farklı yerlerini düzenleyebilir ve kimin düzenleyeni de anlık olarak görebilirsiniz. Yani ben A bir sütununa, hücresine ismimi yazdığım zaman o sırada başka bir arkadaşım da aynı dosya açıksa aynı anda onda da o hücre güncellenebiliyor. Bu da e, ortak çalışmalarda çok büyük bir e, fayda sağlıyor. Depolama, çalışmalarınız otomatik olarak Google Drive'da saklanır. Böylece kaybolma ve bozulma riski ortadan kalkar. E, siz bir Google Sheet hesabı, e-tablolar hesabı açtığınız zaman bunun için sadece bir Gmail hesabınıza ihtiyacınız var. Başka bir şeye ihtiyacınız yok. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. E, bunu açtığınız zaman otomatik olarak size bir Google Drive da açıyor.
Bu dosyalarınızın tamamı Google Drive üzerinde kaydoluyor. Kaybolma riski ve bozulma riski ortadan kalkıyor ama Excel'de bu şekilde değil. Yerel bilgisayarınızda, yerel sürücünüzde olması gerekiyor. Tabi bunları da cloud'da saklayabilirsiniz. Yani bulut tabanında saklayabilirsiniz ama ekstra bir çaba göstermeniz gerekiyor. Ya öyle bir hesap açıp oraya göndermeniz gerekiyor. Ama burada o şekilde bir durum yok. Burada otomatik olarak zaten orada saklanıyor. Sizin ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. E-tablolarda kaydetme ya da işte şimdi kaydet gibi bir durumu yok. Siz herhangi bir işlem yaptığınız zaman o otomatik olarak kaydoluyor. Tabii ki de dosya içerisindeyseniz geri al, ileri al gibi seçenekleriniz var ama e, tekrar bir daha kaydettim mi, kaydetmedim mi, bunu kaydetmeden kapattım ya da bir şey yazarken aniden internet kesildi ya da elektrikler gitti dediğiniz zaman dosya otomatik olarak kapanıp ve kaydoluyor. Sizin ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Formüller ve fonksiyonların birçoğu Excel'le benzer özellikler gösteriyor. Toplamalar, bu basit formüllerin birçoğu zaten neredeyse aynı. Onun dışında bazı formül kolaylaştırmaları da yapmışlar. Ee, sanki Excel'i alıp daha iyi nasıl hale getirebiliriz, kötü özelliklerinden nasıl sıyırabiliriz diye düşünüp böyle bir ürün ortaya çıkarmışlar. Mobil uyumlu, telefonunuzdan veya tabletinizden Google e-tablolara erişebilir ve düzenleme yapabilirsiniz. Bu çok büyük bir artı benim için. Ee, Excel'de yaptığım bir çalışmayı masaüstü bilgisayarımda bıraktığım zaman orada kalıyor. Evde ya da bir başka yerde ya da hafta sonu ulaşmak istediğimde ya da bir düzenleme yapmak istediğimde bu dosyaya ulaşamıyorum. Oraya gitmem lazım ya da uzak masaüstüyle bağlanmam lazım ya da bunu işte bulutta bir yerde saklamış olmam gerekiyordu. Ama Google e-tablolarda böyle bir durum yok. Telefonunuzdan, burada da bahsedildiği gibi tabletinizden, bilgisayarınızdan, internetin olduğu her yerden ya da başka bir cep telefonundan, bilgisayardan internet kafeye gittiniz, girdiniz, Gmail hesabınızı girdiğiniz zaman çalışmalarınızın tamamını orada görebilir, düzenleyebilir ve tekrar kapattığınız zaman güncel bir şekilde orada kalabilir. Bu çok büyük bir artı. Excel'de böyle bir durum yok. Yani illaki paylaşmanız ya da bir yere atmanız gerekiyor. Excel ve Google Sheet arasındaki bazı farkları yazdım. Tabi bunlar daha yüzlerce sayfa sürebilir ama ben burada en önemlilerinden, bana göre en önemlilerini buraya yazdım. Excel'de masaüstü tabanlı bir programdır. Yani bu ne demek oluyor? Excel'i bilgisayarı yeni açtınız ya da başka bir bilgisayara oturdunuz. Excel kurulu değilse orada Excel'le çalışamazsınız. Öncelikle Excel'i almanız gerekiyor. Bilgisayara indirmeniz gerekiyor. Kurmanız gerekiyor. Bu gibi süreçlerden geçiyor ama Google Sheet'te böyle bir e, duruma gerek kalmıyor. Web sitesini açıp YouTube'a girer gibi Google tablolara girip oradan e, işlemlerinizi yapmaya hızlıca başlayabilirsiniz. Excel'in diğer bir kötü özelliklerinden bir tanesi ücretli olması.
üç yüz altmışlar yıllık olarak alınıyor. Önceki ofisler ömür boyu lisanslı oluyordu. Onlar daha pahalıydı. Sürekli bir para döngüsü orada mevcut. E-tablolarda böyle bir durum yok. Ücretsiz olması, sadece Gmail hesabınızın olması yeterli. Excel'in bir kötü yanı, çalışmalarınızı kendi bilgisayarınızda saklamanız gerekir. Bulut tabanlı olduğu için az önce de bahsettim. Google e-tablolarda böyle bir durum yok. Onları e, bulut tabanına yüklediği için her yerden ulaşabiliyorsunuz ama Excel'de o şekilde değil. Yerel bilgisayarınıza kaydetmeniz gerekir. Excel'de işbirliği yapmak daha karmaşık olabiliyor ama Google e-tablolarda gerçek zamanlı işbirliği özelliği sunduğu için daha verimli çalışabiliyorsunuz. Anlık veri alma dediğim şey, Google Drive dosyaları arasında senkronizasyon vardır ve birbiri arasında bağ kurabilirsiniz. Bu şu anlama geliyor. Benim az önce de söylediğim gibi evdeki yaptığınız değişikliği iş yerinize gittiğinizde de evdeki yaptığınız değişikliklerin aynı şekilde uygulandığını göreceksiniz. Bundan bahsediyor. Dış bağlantı verileri. Burada aslında en çok kullandığım özelliklerden bir tanesi Google tablolarda güncel dolar kuru, güncel altın gram fiyatları gibi güncel verileri direkt oradan alabiliyorsunuz. E ve bunların üzerine fonksiyon da yazabiliyorsunuz. İşte yüzde beş yükselt, azalt, şu hale getir gibi durumlar olabiliyor. Üçüncü parti programlar ve kaynak. Bu tüm dünya üzerinde ücretsiz olması sebebiyle çok fazla kaynak ve hazır dosya bulunması artı yönlerinden bir tanesi ve ek parti yazılım programları entegresi. Bu ne demek? Ee, ben bazı programlar kullanıyorum. Ee, şimdi Google Chrome'daki kullandığımız gibi eklentiler bölüm var. Oradan eklenti de kurabiliyorsunuz. Burada makrolar vesaire gibi farklı eklentiler var. Ee, bunları da sonraki videolarda değineceğim. Ve bunun haricinde AppSheet dediğimiz bir program gibi bunlarla direkt bağlantı kurabilen üçüncü parti yazılımlar var. Ee, orada bir veri giriyorsunuz. Otomatik olarak sizin e, e-tablolar programlarınıza gelebiliyor gibi böyle üçüncü parti bağlantılı programlar var. Bunlar da çok faydalı olan tarafları da var. Tabi buralar çok derya deniz, böyle hepsini keşfetmemiz neredeyse imkansız ama ben kendi işlerimde, iş yerimde kullandığım faydalı özelliklerden parça parça şeklinde bahsedeceğim. Bunu sıfırdan eğitimini vermenin çok da mantıklı olmadığını düşünüyorum. Zaten ekranı açtığınız zaman tamamı Türkçe olduğu için işte dosya vesaire, işte görünüm gibi ayarlar gibi yerler var. Burada çok spesifik bir şey olmadığı için bunların sıfırdan eğitimini verme çok mantıklı değil. E, spesifik şeyleri vereceğim. Formüllerden kullanımlarını vesairelerini göstereceğim. Parça parça şeklinde gidecek. Tam bir eğitim seti gibi değil. Daha çok insanlar neyi merak ediyorsa daha fazlası onları yayınlamaya çalışacağım. Sunumumuzda devam edelim. Çok uzun bir sunum değil zaten. dört sayfa ya da beş sayfa olması gerekiyor.
Formül ve fonksiyon örnekleri. Burada birkaç tane formül ve fonksiyon örneklerinden verdim. E, sum, toplama, bu İngilizcelerini yazdım ben buraya. Ama ayrıca siz buraya toplama da yazarsanız aynı şekilde çıkar. E, sum e, yanındaki olan işareti illa koymanıza gerek yok toplam tarafında. E, onu yazdığınız zaman otomatik olarak zaten bu işlemi yapıyor. Average ortalama hesaplama. Bunlar İngilizce e, formülleri. Bunları aynı şekilde Türkçe olarak da yazabiliyorsunuz. E, Türkçe formülleri de var. Ayrıca tüm formül listesinin tamamı Google'un kendi sayfasında da mevcut. E, Google Sheet formüller diye yazarsanız internet sayfasına orada tüm formülleri görebilirsiniz. Ben Excel'de böyle bir çok fazla kaynak var ama bu kadar düzenli kaynaklar hiçbir zaman bulamadım. Formül fonksiyonlarının olduğu yerler var ama daha karışık geliyordu bana. Burada biraz daha açıklayıcı ve örnekleyici yerleri de var. If eğer formülü, zaten eğer formülünde eğer olarak da devam edebiliyorsunuz. Dediğim gibi buraya ben İngilizce yazdım. VLOOKUP e, veri arama. E, büyük data verilerini de burada işleyebildiğiniz için e, bu veriler de aynı tablonun içerisinde kullanabiliyorsunuz. Veri görselleştirme, bunu kullananlarınız varsa zaten az önce söylediğim gibi e, büyük data ile çalışıyorsanız veri gö- görselleştirmede illa kullanıyorsunuzdur. Excel'de de bu özellikler mevcut zaten. Bunlar artı bir özellik gibi değil. Ama bunlar da var e, Google tabloların içerisinde. Çizgi grafik, çubuk grafik, pasta grafik, dağıtımlı grafik gibi bu özellikler de yapabiliyorsunuz. Orada yapamadığım bazı şeyler vardı. Seçimli grafiği değiştir gibi özellikler vardı. dört beş seçimi yaptıktan sonra grafiğin özelliklerinin değişmesi. Onları e-tabloda yapabildim. Bunları tabii bu şekilde anlattığım zaman bazı yerler size belki karmaşık gelebilir ama ekran üzerinde anlattığım ya da sizin bir ihtiyacınız olduğunda gördüğünüz zaman çok daha rahat olduğunu görebileceksiniz. Sunum bu kadardı. Çok detaylı bir şeye girmedim. Burada sadece kısaca Excel ile Google e-tablolar arasındaki farklardan bahsettim. Çok daha fazla farkı çıkartılabilirdi ama biraz gereksiz olurdu. En önemlilerini burada koydum. Söyleyeceklerim bu kadardı. Soracağınız bir şeyler varsa ya da söyleyecekleriniz varsa aşağıda yorum olarak belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.